Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 9. sınıfın 3. ünitesini işleyeceğiz. Movies ne demek? Filmler. Evet. Şimdi kelimelerle başlayacağız. Accepting an invitation, daveti kabul etmek. Invite da zaten davet etmek demek. Action, aksiyon. Action thriller, aksiyon, gerilim. Advantage, avantaj. Amazing journey, inanılmaz yolculuk. Ambition, emel, istek. Amusing, eğlenceli. Animation, animasyon. Annoying, sinir bozucu. Average, ortalama. Bad luck, kötü şans. Believe, inanmak. Biography, biyografi. Bored, sıkılmış. Boring, can sıkıcı. Breathtaking, nefes kesici. Bucket list, ölmeden önce yapılacaklar listesi. Can't stand, tahammül edememek. Cast, rol alanlar. Celebrity, ünlü, meşhur. Celebration da aynı zamanda kutlama demek. Challenge, meydan okuyan. Zor. Cheap, ucuz. Collecting typewriters, daktilo koleksiyonu yapmak. Comedy, komedi. Comedy drama, komedi dram. Crazy about, çok sevmek. Crazy'nin tek başına çılgın anlamı da var. Creative, yaratıcı. Cue, ipucu. Dancing, dans etme. Definitely, kesinlikle. Enjoy, hoşlanmak. Excellent, mükemmel. Exciting, heyecan verici. Exhausting, yorucu. Fairy tale, peri masalı. Fall in love, aşık olmak. Aşka düşmek anlamı da var. Fascinating, büyüleyici. Fast-paced, hızlı yapılan. Favorite movie type, en sevilen film türü. Fear, korku. Feel deep, derinden hissetmek. A feel good movie, iyi hissettiren bir film. Fencing, eskrim. Film industry, film endüstrisi. Fly down a hill, tepeden aşağı uçmak. Get out of, dışarı çıkmak, kurtulmak. Give up, bırakmak, pes etmek. Goal, hedef, amaç. Habit, alışkanlık.
Hate, nefret etmek. Highest paid star, en yüksek para ödenen yıldız. Highlighted, vurgulanmış. Historical drama, tarihi film. Horror, korku. How about seeing it on Tuesday afternoon? Onu salı öğleden sonra görmeye ne dersin? Bir kalıp bu. Hunter, avcı. I don't mind, umursamıyorum. Benim için sorun değil. The intern, stajyer. I quite like, oldukça beğeniyorum. It sounds great, kulağa harika geliyor. Bu it sounds cümleden sonra farklı cümlelerde kurabiliriz. Impossible, imkansız. Income, kazanç, gelir. Keep, tutmak. Kick the bucket, öbür dünyayı boylamak, ölmek. Deyim gibi aynı zamanda. Knitting, örgü örmek. Leading characters, önde gelen karakterler. Live alone, yalnız yaşamak. Live online, internetten, canlı. Location, yer, konum, bölge. For look, look for, bakmak. Love, sevmek. Making an invitation, davet etmek. Misfortune, şanssızlık. Movie addict, film bağımlısı. Addict zaten tek başına bağımlı demektir. Devam ediyoruz. Movie title, film başlığı. Movie type, film tipi. Movie watching, film izleme. On the edge of your seat, koltuğun ucunda. Seat, koltuk demek. Ordinary, olağan, sıradan. Origami, kağıt katlama sanatı. Oscar Awards, Oscar ödülleri. Oscar winner, Oscar kazanan. Over and over again, tekrar tekrar. Per year, yıl, yılda, her yıl. Photography class, fotoğrafçılık dersi. Playing chess, satranç oynama. Playing the guitar, violin, gitar, keman çalmak. Plot, hikayenin konusu. Practice, alıştırma yapmak. Questionnaire, anket. Quite ordinary, oldukça sıradan. Quote, alıntı. Race car driver, yarış arabası şoförü. Reach for the moon, zoru başarmaya çalışmak. Recommend, tavsiye etmek. Refusing an invitation, daveti reddetmek. Relaxing, dinlendirici. Result, sonuç, as a result da sonuç anlamında. The Revenant, hayalet.
Rollerblading, patenle kayma. Romance, romantizm. Scene, sahne. Schedule, program. Sci-fi, bilim kurgu. Scuba diving, toplu dalış, tüplü dalış. Second-hand poetry books, ikinci el şiir kitabı. Ski jumping, kayakla atlama. Snowboarding, kayak yapma. Sometimes you win, sometimes you learn. Bazen kazanırsın, bazen öğrenirsin. Starring, rol alan. Survival, hayatta kalma. Take place, geçmek. Take up, yapmaya başlamak. Take you to another time and place, başka bir zaman ve yere götürmek. Terminal cancer, ölümcül, ileri derecede kanser. Thrilling, heyecan verici, nefes kesici. Thumbs up, çok iyi, okey vermek. Train, eğitim almak. Traveler, gezgin. Unpleasant, hoşa gitmeyen, hoş olmayan. Unrealistic, gerçek dışı. Real, gerçek, unrealistic, gerçek dışı. Unusual, olağan dışı. Violinist, kemancı. Visitor, ziyaretçi. Waste time, zamanı boşa harcamak. Wildlife, vahşi yaşam. Words in bold, koyu yazılan kelimeler. Writing poems, şiir yazmak. Poem, şiir demek. Evet, kelimelerimiz bu kadar. Üçüncü ünitemizin adı Movies. Şimdi bazı kelimelerimizle ilgili cümleler kuralım. Evet, accepting an invitation, daveti kabul etmek demek. I invite this party, bu partiyi kabul ediyorum mesela örnek olarak. Ya da ne demişiz? Average, ortalama. Bad luck, kötü şans. Aynı zamanda nasıl şans? Kötü şans sıfattır. This is bad luck. Bu kötü bir şans dedim. Believe, inanmak. I believe you. Örneğin sana inanıyorum. I don't believe you. Sana inanmıyorum. Cümlemizi geniş zamanda kurduk. Daha sonra I bored this exam. Bu sınavdan sıkıldım. This is so boring. Bu çok sıkıcı. Evet. Kelimelerimizle cümle kurmaya devam edelim. Never give up, asla bırakma anlamında.
Feel deep, derinden hissetmek. I feel bad, örneğin kötü hissediyorum dedim. Historical drama, tarihi film. I don't like historical drama, tarihi filmlerden hoşlanmıyorum dedim. Ya da I prefer historical drama, tercihim tarihi drama da diyebiliriz. Horror, korku dedik. I don't like horror films, korku filmlerinden hoşlanmam dedim. Hunter, avcı. The hunter is clever. Ne dedim? Avcı zekidir dedim. Impossible, imkansız. This problem solution impossible dedim örnek olarak. Problemin çözümü imkansız. I don't keep it. Tutmadım ya da I can't keep it. Tutamadım dedim. Evet, devam ediyoruz. Love, sevmek. I love you. Seni seviyorum anlamında. Evet. It sounds great. Kulağa harika geliyor. Buna örnek olarak it sounds great but I don't come with you. Kulağa hoş geliyor fakat seninle gelmem dedim. Nazikçe reddetmeyi de kullanabiliriz bundan sonra. Movie watching, film izleme. Örneğin tonight I will watch this film. Bu akşam ne dedim? Film izleyeceğim. Oscar Awards, Oscar ödülleri. Oscar winner, Oscar kazanan. Evet. Playing chess, satranç oynama. I can't play chess. Satranç oynayamam dedim. Daha sonra I don't recommend this subject. Bu konuyu tavsiye etmiyorum dedim yine. Race car driver, yarış arabası şoförü. This race is so hard. Bu yarış zorlu dedim, zor dedim. As a result, this is result, sonuç.
Rollerblading, patenle kayma. I can rollerblading. Patenle kayabilirim dedim. Sci-fi, bilim kurgu. I like sci-fi movie. Bilim kurgu filmlerini severim dedim. Scuba diving, tüplü dalış. I like scuba diving, tüplü dalışı severim dedim. Sky jumping, kayakla atlama. I can't sky jumping. Kayakla atlama sporunu yapamam diyorum. Take up, yapmaya başlamak. Evet. Train, eğitim almak. Buradaki bu ünitedeki anlamı bu, eğitim almak. Traveler, gezgin. Travel, seyahat etmek. I travel. I wanna to travel a lot of country. Çok fazla ülke gezmeyi isterim dedim. Unrealistic, gerçek dışı dedik. This film is unrealistic. Bu film gerçek dışı dedim. Unusual, olağan dışıydı. Violinist, kemancı. The violinist is good. Kemancı iyi dedim. İyi çalıyor anlamında söyledim. Waste of time. Zamanı boş harcamak. Spend time gibi aynı şekilde. Writing poems, şiir yazmak. Poem, şiir demek. I can't write poems. Şiir yazamam dedim. It's thrilling. Heyecan verici bu. Heyecan verici dedim. Movie addict, film bağımlısı. My brother is movie addict. Kardeşim film bağımlısı dedim örnek olarak. Live alone, yalnız yaşamak. She is live alone. O yalnız yaşar. I quite like, oldukça beğeniyorum. I quite like this film. Bu filmi oldukça beğeniyorum dedim. Habit, alışkanlık. This habit is not good. Bu alışkanlık iyi değil dedim. Favorite movie type, en sevilen film türü. My favorite movie type is romantic films. Benim en sevilen film türü benim için romantik filmlerdir dedim.